Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere bugün çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Uygun fiyatlı, hem uygun hem lüks villa arkadaşlar. iki yüz seksen metrekare arsa payına sahip üç artı bir ayrı mutfaklı, akıllı sistemli. Fiyatımız on beş milyon yedi yüz bin T L. Villamız takas tekliflerine açıktır. Yani daha önceden buradan bir gayrimenkul daireniz, arsanız veya bir aracınız vardır. Satamıyorsunuzdur. Satmayı beklemeyin. Atın bize tak-, takasta verebileceğiniz gayrimenkulleriniz ve aracınızı, takas tekliflerine de açık arkadaşlar. Şöyle baktığımızda heybetli bir, çok güzel bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Beyaz tabiriyle yapılmışlar. Bu villanın bir benzerini iki gün önce de çekim yapmıştım. Villa bize e, eski güncel listesini attı. on iki yedi yüz elli olarak tanıtmıştık. Sonra bir milyon bir fiyat değişikliği oldu. Bundan kaynaklı olan mağduriyetimiz için de kusura bakmayın. Şimdi aynı villa, aynı konuma yakın bir villadayız. iki yüz seksen metrekare arsa payına sahip. Yan taraftaki görmüş olduğunuz arazide yeşil alan park arkadaşlar ve oraya hiçbir zamanda bir proje gelmeyecek arkadaşlar. Otopark giriş alanımız ayrı, yaya giriş alanımız ayrı. Yan tarafımızda havuzumuz var, kamelyamız var. Mutfak alanına bayılacaksınız. Çok güzel bir mutfağımız var. Şık bir salon alanımız var. Üst katta üç odamız var. Ee, bir tane genel kullanım, bir tane de ebeveyn banyolu. Yani evin içerisinde üç banyo, üç W C alanımız var arkadaşlar. Şöyle yavaştan girelim. Bakın villa dış tarafına bile firma tarafından çok güzel bir dizayn edilmiş. Yani hiçbir yer boş geçilmemiş. Damat şekli taşlarla yapılmış. Dışarıda böyle bir e, limon ağaçlarımız var, spot apliklerimiz var. Yani evin içerisine kadar dış bahçe alanında güzel bir dizayn edilmiş. Şimdi içeri girdik. Bakın burası otopark araç alanınız. E, traverten görünümlü altmışa yüz yirmi seramiklerden yapılmış güzel bir görselliği var. Burası otopark alanımız. Burada da yaya giriş alanımız var. Direkt çelik kapının karşısında. Şöyle baktığımızda böyle e, limon çamlarıyla, ufak çakıl taşlarıyla çelik kapının karşı tarafında çok güzel bir dizayn yapılmış. Gerçekten bölgenin en uygun ikinci villası. Bölgeye zaten biliyorsunuz, aşinasınız. otuz beş milyon kırk milyon lira kadar Efeler Mahallesi'nde lüks villalar var. Ve iki üç taneye yakın böyle heybetli, güzel alınabilecek rakamlardan bu villalarımız var. Otomatik panjurlu, akıllı sistemli, dış tarafında çok güzel böyle spot aplik ışıklarımız var. Akşam böyle ışıltı çok güzel olacak. Aslında böyle bir burada da bir akşam çekimi yapmak olur ama biz normalde akşam çekimi çok sıcak olan günlerde yaptık. Yani kırk dört kırk beş derecelere gördük. Bir iki gündür de böyle ufak böyle bir esinti yaptı. Çok rahatladık açıkçası. Güzel güzel de esiyor. Bakın burada çok güzel bir kamelya alanımız var. Yine evin dış cephesi gibi e, mineral çizgi doku sıvayla yapılmış. Bu çok iyi bir malzemedir. Hem yalıtımdan hem ses yalıtımdan, ısı yalıtımdan çok güzel bir malzemedir. Buraya güzel bir sedir alanı yapabilirsiniz. Yani böyle bir sedir alanı, ortada güzel sehpa ya da ufak bir kış bahçesi tarzında da güzel bir dizayn edebilirsiniz. Şurada güzel bir havuz alanımız var. Salon alanına doğru bakıyor. E, salonumuz ayrı demiştik. E, güzel bir villa izleyeceksiniz. İçini muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın şurada köşe konuma doğru verilmiş bir havuz alanımız var.
Duvar diplerimizde altmışa yüz yirmi yer seramikleriyle aynı şekilde yapılmış. Yani havuza atladığınızda duvarınızda ileriki zamanlarda nemlenme, rütubetlenme olmasın diye oralarda koruma alınmış. Burada kobra başlığımız var. Hemen oradan girme alanımız arkadaşlar. Akşamları salon alanında oturuyorsunuz. Bakın buranın da çok güzel bir şekilde hem böyle su sesi duymak isterseniz açarsanız hem de böyle güzel bir ışık görselliği görmüş olursunuz. Evet, arka tarafa doğru geçtik. Burada e, bir yeşil alanımız var. L şeklinde dönüyor. İşte denge havuz tanklarımız burada. İsterseniz de buraya bir e, duş alanı yapılabilir aslında. Çeşme tesisatı var. E, burada böyle L şeklinde devam eden bir çim alanımız var. İşte ben bu alüminyum korkulukları seviyorum. Bazı müteahhitlerimiz bunu yapmıyor. O çim çitlerle yapıyor. O tam müstakil villalara uymuyor açıkçası. Bunlar e, güzel gidiyor. Güzel şık oluyor. Yani on beş milyon yedi yüz bin lira bir değer biçiyorsun. Oraya çim çit yapma. Yani şu korkuluklar güzel burada arkadaşlar. Bakın limon çamlarımız güzel. Ee, bıcır, beyaz mıcır taşlarımız var. Dışarının aydınlatma olayı çok güzel. Ve bol bol da evin her tarafta olduğu gibi, yani elektrik tesisatının önem verildiği gibi de çeşme, yani dışarıda siz temizlik yapmak istiyorsunuz. Yani oradaki işi ta buraya hortum çekmeye gerek yok. Buraya da hortum aparatınızı takabilirsiniz. Otopark alanımız güzel. Ayrıyetten ufak yine bir şuraya da bir ufak bir araç ya da ufak e, su motorlarınız varsa muhafaza edebileceğiniz ya da uzun bir aracınız varsa rahatlıkla park edebilirsiniz. Yani buraya bir kapatma olanı aslında müteahhit firmaların artık buna da el atması lazım. Yani bu şekilde getirip bizler sürekli ya bodrum beziyle kapatın ya da pergoleyle kapatın diye sizlere fikir veriyoruz. Aslında bunlara artık bu fikirleri müteahhitlere vermenin vakti geldi. Artık kendileri kapatması lazım açıkçası. Şimdi bu güzel villanın yavaşça içeriye doğru girelim. Bakın alarm tesisatımız takılı. Hemen içeriye girdiğimizde çok şık bir e, koridor alanımız var. Evin içerisine girer girmez zaten çok güzel bir görsellikle karşılaşıyorsunuz. Önce hemen burada Audia markanın akıllı ekran panelimiz var. Android ve iPad telefonlardan zaten bunları takip edebiliyorsunuz. Eve girer girmez otomatik panjurlarınız, ışık sisteminiz devreye giriyor. Koridor alanımız güzel. Bakın merdiven altına böyle bir yapay çiçeklerden yapılmış, led ışıklarla yapılmış çok güzel bir ortam var. Direkt girer girmez karşınızda, yani eve girdiğinin temsilatıdır. Eve girdin ya artık derdi, tasa, işi, ticareti bırak. Yani şöyle bir çiçekle karşıladıktan sonra ailene önem ver demek gibi aklıma bir şey geliyor artık da. Burada güzel bir vestiyer alanımız var. Pufumuz var. İşte ceketlerinizi asmaya. Bakın koridor güzel. Yani ne mutfağa yakın ne de salona yakın. Kimi villalarda görüyoruz ki salonun içinde oluyor. Kimi villalarda mutfağa çok yakın oluyor. Burada güzel bir W C ve duş alanımız var. Buraya dönüşte bakalım. Güzel bir salon alanına gireceğiz. Burada salonumuzun kapısı da var. Böyle bir salon alanımız var. Yani güzel bir e, rahatlıkla oturma grubunuzu, e, yemek masanızı koyabileceğiniz bir salon alanımız var. Dış e, duvar ünitesine baktığımızda da T V ünitesine arkadaşlar çok güzel renk tonlarından yapılmış. Böyle bir köşeye kadar gider misin? Bizi oradan al, en geniş yerimize kadar gözüksün. Evet, e, yürüyüş karşıda.
Şimdi burada e, bazı villalarda renk ıskalası çok çirkin oluyor. Açıkçası çok çirkin oluyor. E, burada çok güzel tonlardan oluşmuş. Yani gözü yormuyor. Siz T V'ye odaklanmış oluyorsunuz. Yani bir maç seyredeceksiniz. E, bir e, film seyredeceksiniz. Yani odaklanmanız gereken T V oluyor arkadaşlar. Burada hemen kolon altına dizayn edilmiş bir vitrinimiz var. Konsolumuz var çok güzel. Zemin oturumuz, seramiklerimiz altmışa yüzünü seramiklerden. Buraya kamelya alanına doğru yapılmış bir P V C ve havuz alanına çıkan iki tane sürgülü pimapen alanımız var. Burada da çok güzel böyle kitaplık olarak biblonuzu koyabileceğiniz led ışıklı güzel bir rafımız var arkadaşlar. Yani mobilya olarak yapmış müteahhitimiz düşünmüş bu arayı alıcı ne yapacağım diye düşünmesin diye bu şekilde dizayn etmiş. Bunları aslında böyle siyah cam kapakları da şık gösterir. Salonumuz güzel. Yeterince işte priz tesisatlarımız var. Doğalgaz altyapı tesisatlarımız hazır arkadaşlar. Güzel bir salon, şık bir avizemiz, tavan ışıklamamız çok güzel. Üst sistemli yapılmış avize, silikon ve ledlerden oluşan güzel arkadaşlar. Şimdi mutfağa bakalım. Çok güzel bir mutfak alanımız var. Bakın L bir mutfak alanımız var. Ayrı mutfaklarda mutfak normalde ufak bir bir tık küçük olur ama bu villada açıkçasına baktığımızda gergeniş bir uzun bir mutfak alanımız var arkadaşlar. L sistemde deniyor. L sistemde dönüyor arkadaşlar. Burada böyle bir vitrin yapılmış. Yani evin mutfakta kendinize sisteme dahil, dahil edebileceğiniz ürünleri isterseniz salçalarınızı, isterseniz de biblonuzu koyabileceğiniz bir alan var. Buzdolabı, mikrodalga, fırın, davlumbaz ocağımız ve ev alanımız. Buraya da bulaşık makinesi. Gergeniş mutfak arkadaşlar. Hatta şu girinti alanı da belki mutfak dolaplarının aynı kapaklarından sebil alanı. Yani şuraya sebilinizi koyduğunuzda üstüne damacan belki kapaklı sistemli ya da direkt prize tak, soğusun suyunuzu ya da ısıtsın. O şekilde. Yani mutfağa baktığımızda evin dışı gibi dıştan baktığımızda çok heybetli güzel bir villa gözüküyor. İçi de böyle beyaz tondan olmuş. Yani evin içi dışı bir olmuş. Çok hoş olmuş arkadaşlar. Böyle evi alanın olduğu yerde sürgülü pimapenimiz var. Üst kapaklar için ufak belki bir merdiven ya tabure ihtiyacımız olabilir. Çok da yüksek değil açıkçası. Ben açabiliyorum ama benim eşim açamıyor. Buradan izliyorsa ona da selam, selam olsun. Buraya bakın, kolon girintisinin olduğu yere de kapaklar var böyle arkadaşlar. Böyle onunla da bazen biz şakalaşıyoruz. Her eş şakalaşıyordur bazen ufak tefek eş boyut seviyelerinde. O da yanlış anlaşılmasın. Evet, şimdi girdik. Bakın, Ege kıyılarında yaşıyorsanız, eğer bir villanız varsa da muhakkak ki sizlere e, akrabalarınız tarafından bolca yaz mevsiminde rahatsız edileceksiniz. Yani misafir olarak geleceklerdir. Yani Altınkumu gibi sahilimizde varsa bu villa içerisinde de üç banyo, üç W C'miz var. <clears throat> Havuzdan çıkanlar veya denizden ilk gelenler burada rahatlıkla duş alıp üst taraflara çıkabilir. Şimdi burada güzel bir duş alanımız, vitranın gömme rezervuarı ve burada da çok şık bir lavabo alanımız var. Alt zemini tamamıyla bitirdik. Yukarıya doğru çıkalım. Bakın burada güzel bir merdiven sistemimiz var. L E D ışıklarımız devam ediyor. Alüminyum korkuluklarımız var. Burada iki tane e, sabit camımız var. Evimiz her cepheden, gerçekten de her cepheden çok güzel doğal gün ışığı alıyor arkadaşlar. Bir şeyin yok değil mi? Ama, ama. Şimdi güzel bir koridor alanımız var. Burada böyle bir avize sistemi olmuş. Çok güzel bir şekilde galeri boşluk havası verilmiş. Bu videoyu da açıkçasına söylüyorum. Tekrar çekiyoruz. Daha demin çekmiş olduğumuz anlatımında mikrofonumuz ses almamış. Bazı e, durumlarda bu durumlarla karşılaşıyoruz. Onun için bizlere motive açısından ufak bir beğeni, ufak bir nokta dahi olsa yorum veya beğendiğiniz veya beğenmediğiniz yere de yorumlar kısmını açarsanız biz de bu emek hakkımızı ufak bir oradan da almış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak genel kullanım banyo alanına bir göz atabilir miyiz? Şimdi girdik. Genel kullanım banyo alanımız var. Bu köşe tarafa doğru yapılmış bir duş alanımız var. Burada çamaşır makinesi, üst tarafa kurutma makinesi, lavabo alanımız çok şık. Bakın şu kapak rengi çok hoş rengi olmuş. Ceviz rengiyle uyum olmuş. Burada e, aparatlarımız çok güzel. Burada da Vitra'nın gömme rezervuarı var arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da kullanış metrekaresi iyi. Şimdi hemen şu yan odaya girelim. Evin en küçük odası bu. Çocuk odası. Diğer gideceğimiz odada gerçekten de metrekaresi çok iyi. Yani rahatlıkla yatak başlığını koydunuz. Hiçbir hazır dolaplardan almayın. Buraya yerine göre özel yaptırın. Çok güzel bir hem şu girinti gizlenmiş olur hem de güzel olur. Hatta şu kapı boyunda yapın ki şu ışıklar da şey olmasın. Yani burada yapacağınız pazarlıkta da eşya parasını da çıkarmaya çalışırız arkadaşlar. Evet, burada çocuk odasına ait güzel bir açık balkon alanımız var. Yani çocuğunuz rahatlıkla belki canı sıkıldı. Burada kitabını okuyabilir veya yetişkin de bir çocuğunuz olmuş olabilir. Vakit geçirmek için, evin temizleme işlemleri için de burada açık balkon alanımız var. Dış tarafta elektrik tesisatlarımız. Yani villanın her noktasını, her kusuru şeyini sizlere anlatmaya çalışıyorum. Tabii ekranlarında sizde dile getiremediğimiz şeyler de görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Evimizin geniş ana yatak odası metrekaresinde güzel bir oda alanımız var. Çift kişilik yatak başlığımızı bu şekilde. İşte T V ünitemiz karşıya göre dizayn edilmiş. Gardırop alanımız, komodin koyabileceğiniz metrekare, karşıda işte makyaj aynanızı falan koyabileceğiniz bir alanımız var. Burada da bir tane Fransız balkon alanımız var arkadaşlar. Evin metrekaresine baktığımızda da güzel. Bu görmüş olduğunuz bu Delikler de arkadaşlar klima altyapısı tesisatları hazır. Yani sadece klimacı geldiğinde elektrik yeri de hazır. Montajını yapıp hiçbir döküm tadilat olmadan sizler direkt yapılsın diye müteahhitin tarafından yapılmış. Evet, gerçekten de ana yatak odası metrekaresi çok güzel. Bakın yer geniş, rahatlıkla çift kişilik yatak odası. Yani oyum sığmayacak, uyum sığmayacak, derdi olmayacak çift kişilik bir yatak başlığımız, gardırop alanımız, açık balkon alanımız, bir tane de Fransız balkon alanımız var. Giyinme odası alanımız da güzel arkadaşlar. Böyle yatak başlıkları arasında da böyle gece lambası şeklinde spot ışıklarımız var. Yani komodinizi koydunuz, rahatlıkla şarj aletinizi taktınız, ışığınızı kapattınız. Vabiyen sistemli arkadaşlar. Güzel. İşte burası kapı arkası, klima alanı buraya belirlenmiş. Şuraya L şeklinde yani bir giyinme odası tarzında yer yaparsanız çok güzel bir gardırop alanı olmuş olur. Direkt de buradan da ebeveyn banyosuna da geçiş yerimiz var arkadaşlar. Tavanlarımız böyle kristal spot ışıklardan led ışıklarımız, her odada genellikle değişik avizeler gördüm. Çok şık arkadaşlar. Bir ebeveyn banyosuna da göz atalım. Bakın banyo bir tık, evimizin tüm banyoları zemin katı bir tık kot alıyor. Bu da güzel bir şey. Evet. Burada güzel bir duş başlık sistemimiz, hem elle hem de yağmur sensörlü, tek taraflı sürgülü bir duşakabinimiz. Vitra'nın gömme rezervuarı. Bu renk çok güzel ya. Vallahi bu renk çok güzel. Duman gri resimde cevizle de uyumlu olmuş. İşte siyah da burada bir e, güzellik katmış arkadaşlar. Priz aparatları, altmışa yüz yirmi seramikler. Evinin zaten kapısından, iç tarafından, dış çevresinden beyaz olması çok güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi buraya da çıktık. Bir açık balkon alanımız var. Aslında ne bileyim ya, şöyle bir bununla birleştirilseymiş daha geniş bir balkon da yapılabilirmiş aslında. Tabii ki bunlar da tercihe bağlı. Şimdi arkadaşlar kısacasına evimizi özet geçelim. Burası iki yüz seksen metrekare arsa payına sahip. üç artı bir ayrı mutfaklı. Fiyatımız on beş milyon yedi yüz elli bin T L ve şu yandaki görmüş olduğunuz arazide burası Yeşil Alan Park. Yani şimdi evimizin salon alanı, evimizin havuz alanı, evimizin ana yatak odası. Yani yan tarafımızda hiçbir zaman bir şey olmuş olmuyor arkadaşlar. Proje gelmeyecek, bu anlamına geliyor. Şimdi bir gayrimenkulünüz var burada. Didim'de, yakın bölgede, Altınkum'da daha uzun zaman önce almış olduğunuz, tak, satmayı bekliyorsunuz. Satmayı beklemeyin. Takas tekliflerine açıktır. Getirirsiniz, değerini belirleriz. Veya sizin dediğiniz değerden uygun bir rakama alırız arkadaşlar. Direkt üzerindekine nakit anlaşması yaparak güzel bir şekilde güzel bir anlaşma yapabiliriz arkadaşlar. on beş milyon yedi yüz bin lira pazarlığımız var. Güzel bir mal sahibi tarafından satılıktır. Alıcı satıcı görüştükten sonra bu villa alıcısına hayırlı olur inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.